Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yerde gösterdiğim Alparslan'ı göstereceğim.
Yüksek top Mijatovic'ten.
Bakın bu Alparslan. Alparslan merhaba de.
Kaan kafayla karşıladı en yüksek noktada. Orkun pas aktarmayı başardı.
Yerde gösterdiğim bugün de Alparslan'ı göstereceğim.
Hakan.
İkisi kardeşim.
Kerem ileride hareketli. Burak koşuyordu da.
Alparslan yürüme bak buraya ya.
Burak koştu. Mijatovic.
Bu çocuk yerinde duramıyor arkadaşlar.
Ancak uzaklaştırabildi.
Ya kendi yüzünü kapatma.
Dönen topu almaya çalıştı.
Bir baksana şuraya.
Bu arada yardımcı hakemin kaldırdığı offside bayrağı var.
Pamuk suratlı. Bak şöyle bir bak. Alparslan ama bak. Bak yüzünü göstereceğim. Tövbe ya. Ya baksana şuraya bir çocuğum. Alparslan bak videoyu kapatırım ha.
Veşovic.
Elindekini ver bana.
Savic artık savunma oyuncuları da yarı alanımızın ortalarında rakibi.
<laughs> Dans ediyor. Bakın maçımız oluyor.
Sol kanada pas.
Gördüğünüz gibi maçımız oluyor.
Radulovic. Ortası Kaan uzaklaştırıyor.
Çok iyi görünmüyor. Bir dakika çekil Alparslan.
Bir kez daha doldurdular ceza sahası içine.
Bakın gidiyorlar.
Bu tehlikeyi uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Yaşanan mücadele Alparslan, top dışarıda, taç.
Ne yapacağım mı?
Biraz şöyle çekeyim, izleyin.
Osman işte ikili mücadeleye girdiler az önce.
Adam yapacağım dedi.
Bakın Alparslan'a. Alparslan buraya bakar mısın?
Yapacağım oldu.
Veşovic.
Alparslan buraya bak ya. Bakın gördünüz mü? Ya kalenin üstünden çekilir misin? Bakın kalemiz var.
Tekrar sağ kanada.
Hadi bir penaltı atacağım sizin için.
Veşovic orta müdahale Kerem, taç kullanacaklar.
Ben bu kaleyi ters çevirdim. Öyle kullanıyorum.
Hemen kullandılar.
Daha güzel oluyor. Bir penaltı vuruşu gerçekleştireceğim sizin için.
Mert hareket etme çabasında bir orta uzak noktaya doğru kafa vuruşu ve top dışarı çıkıyor.
Burada bir top var mesela. Şimdi şuraya doğru bakın.
Osmanic kapıya giden isim.
Hazır mısınız? Penaltı mı geliyor? Ve gol. Top ağlarda.
Erdoğan öbür tarafta Osmanic'in kafa vuruşu dışarı çıktı.
Bir de Alparslan'ın vuruşunu izleyelim. Alparslan penaltını attı. Kardeşim. Alparslan penaltını şut.
Derin bir of çektik.
Hadi şut çek. Şutunu çek. Herkes görsün.
Omzuyla vurabilmiş Osmanic.
Vurdu dışarı attı Alparslan. Hadi bir daha şut çek.
86.
Daha güzel çek.
dakika.
Hadi bakalım. Direkten döndü. Bir daha.
Mesafeli top
Koş aldı.
çıktı. Kartı görüyor.
Vur. Ve gol. Alparslan'ın golü. Bir dans et bakayım Alparslan. Bir dans et.
Vujacic sarı kart gördü.
Dur. Güzel güzel çekemedim. Bir daha dans edeceğim. Dur geç önüme.
İşte Enes.
Dur, düzgün dur. Şuraya geç.
Mücadelede yerde kaldı.
Düzgün dur. Düzgün dur. Ya biraz git şöyle.
Bu arada biraz taraftar yükseldi.
Ya Alparslan. Şuraya geçsene ya.
Oyuncular arasında.
Bir düzgün dur. Alparslan. Arkadaşlar bu çocuk yerinde duramıyor. Dur. Bunu bırak. Bununla işin ne senin?
Çocuk.
Van Milli takımımızın ilk dakika üstünlüğü devam ediyor.
Hadi dans et, dans et.
Karadağ önünde son dakikalar.
Bir de sevdiğin şarkıdan söyle. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Şimdi Hakan kullandı içeri doğru.
Hoşça kalın.
Kerem hareketlendi.